Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 22 Ekim 2020 Perşembe. Merkez Bankası'nın haftalardır vurguladığımız ve piyasanın dikkat kesildiği faiz kararı Türkiye saatiyle 14'te açıklandı. Maalesef piyasalar Merkez Bankası tarafından ters köşeye yatırıldı. Piyasalarda 200-300 baz puan, hatta 600 baz puana kadar faiz artışı bekleyen çevreler için büyük bir hayal kırıklığı yaşanıyor. Aslında Merkez Bankası'nın faiz kararının ne olabileceğini, maksimum hangi kararları alabileceğini 19 Ekim 2020 Pazartesi günü Dolar Toto başlıklı programda ifade etmiştim. O programda tekrar hatırlatmak için birkaç dakika dinleyelim, sonra analizimize devam edeceğiz. Ben kendi tahminimi söyleyeyim. Bağlayıcı olacağını biliyorum ama kur eğer Perşembe günü toplantı yapıldığında, toplantının başlayacağı, para politikası kurulu toplantısının başlayacağı saate kadar 8 lirayı test etmezse göreceksiniz faizleri bile değiştirmeyecek Merkez Bankası. %10,25'te tutacak. Evet, Türk lirası dolar karşısında değer kaybetmezse ve dolar TL paritesi 8 liranın üzerine çıkmazsa faiz toplantısının yapılacağı Perşembe günü bugün için dahil Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutacağını ifade etmiştim. Bunu mesnetsiz iş olsun diye Toto başlıkta verdiğim dolar Toto oynamak için yapmadım. Türkiye gerçekten o programda da ifade ettiğim gibi sürü psikolojisiyle hareket eden, algıyla yönetilen, varlık fonunun ve kamu bankalarının hakimiyetiyle şekillendirilen bir Borsa İstanbul gerçeğiyle karşı karşıya. Bir anda bahar havası estiriliyor, hisseler uçuyor. Daha önce size burada grafiklerle gösterdiğim Vanet nerelerden nerelere indi. O arada bir sürü yatırımcının, çok sayıda yatırımcının canı yandı. Hafta içinde estirilen, üstelik o pazartesi ve salı zirveye çıkmıştı bu TL varlıklarla ilgili. Hatta Goldman Sachs'tan da ilginç bir analiz gelmişti. Ben hatta sorularınıza verdiğim canlı sohbette sorularınıza verdiğim cevapta ikinci JP Morgan vakası tespitinde bulunmuştum. İlginç bir şekilde yabancı analistler de artık Türkiye ekonomisini, özellikle piyasaları çok iyi tahlil edemiyorlar. Çünkü şeffaf bir bilgi akışı yok. Merkez Bankası'nın Eylül ayında %8,25'ten 24 Eylül'de haftalık politika faizini %8,25'ten %10,25'e çıkarması aslında istisnai. Bir anlamda hükümetin açtığı sınırlı bir krediydi Merkez Bankası'na. Merkez Bankası bağımsızlığı ortadan kalktığı için %10,25'te haftalık repo faizini bu ay sabit tuttu, pas geçildi.
Geçmiş olsun, Türk lirası ateşe atıldı. Merkez Bankası'nın bağımsızlığının %2, 200 baz puan muadili bir faiz artışı için en fazla bir aylık bir bağımsızlık olduğunu, üstelik piyasaların beklentiye içine girdiği bir dönemde faizi hiç oynatmamak, bir anlamda faize karşı özellikle Türk lirası üzerindeki baskıya karşı bir meydan okumak, döviz rezervleri ekside, hazinenin altın borcunun 120 ton olduğunu ifade etmiştim salı günkü programda. Yine dolarizasyon 218-219 milyar dolarda, yine yabancı çıkışı devam ediyor. Geçen hafta yine 60 milyon dolara yakın net hisse senedi ve tahvil piyasasından, şirket tahvillerinden yabancı yatırımcı sattı çıktı. İki hafta önceki o 600 milyon dolarlık girişin artık bıyıklı yabancı olduğunu, Borsa İstanbul üzerinden oynanan dokunulmazların gizli elin Londra üzerinden yaptığı alımlar oldu, artık 2 hafta içinde teyit edilmiş oldu. Peki Merkez Bankası'nın bu kararı ne anlama geliyor? Karara piyasaların verdiği tepkiler nasıl bizim için bundan sonra dolar TL, euro TL, frankta ve diğer emtialarda neler olabilir? Bunları değerlendirelim. İlk tepkiyi dolar üzerinden okuyalım. Dolar artık Merkez Bankası çukuru mu diyeceğiz? O tam dip nokta. Bakın bugün Türkiye saatiyle 12 civarında içeride Merkez Bankası Para Politikası Kurulu Murat Uysal'ın başkanlığında o 7 kişilik heyet toplandı. Onlar toplantıdayken dolar adeta 7.77'ye doğru daha da aşağıya da inebilir gibi bir hava vardı ki karar açıklandığında, Türkiye saatiyle 14'te açıklandığında bir hayal kırıklığı tabii, yani kimse böyle bir şey beklemiyordu. Yani ben beklentimi ifade etmiştim ama ben azınlıkta kalmıştım. Yani hatta sizden gelen sorularda ya buralardan satsak mı, 7'lere kadar inecek, 7'nin altına inecek diye sorular da geliyordu ki sizin bu tepkileri vermeniz çok normal. Çünkü öyle bir hava estirildi ki Merkez Bankası faizleri en az 200-300 baz puan artıracak ve dolar hızla aşağıya doğru gelecek ki ben faiz artış senaryosunda da en iyimser senaryonun %13 ve üzerinde 7.52'ye kadar inebileceğini ifade etmiştim Ekim'den Kasım toplantısına kadar. Bakın ne oldu? Faiz sabit tutuldu. Amudi bir yükseliş, roket gibi dimdik bir hareket gerçekleşti. 7.77 seviyesinden 7.97 7 lira 97 kuruş seviyesinin üzerine çıkıldı ki bu artık dolar TL'de şu anda yeni zirvemiz budur. Yeni direnç noktamız budur. Biz yayını yaptığımız saatlerde 7 lira 93 kuruş civarında seyrediyor. Tabii ki oradan bir miktar kar satışları geldi. Ancak bu grafik bize diyor, grafikten çıkarılacak sonuç şu: artık 7 lira 80'in altı geçmiş olsun. Buradan aşağıya gitmesi için çok yeni bir hikayeye ihtiyaç var. Böyle bir hikaye sunabilecek bir Merkez Bankası yok. 7.97 önemli bir direnç. 8 lira 1 kuruş önemli bir direnç. 8 lira 7 kuruş, 8 lira 11 kuruş, ondan sonra 8 lira 24, hatta 8 lira 27 kuruşa kadar, daha önce bir başlık kullanmıştım o ifadeyi bir başlıkta, dolar ve euro otoyola çıktı. Maalesef ücretsiz geçişin olduğu, hız sınırının olmadığı bir otoyolda Merkez Bankası havlu attı. Murat Uysal bir anlamda hükümetin, sarayın baskısına boyun eğdi. Piyasaları da Türk varlıklarına, Türk lirası varlıklara yatırım yapan, son bir haftada Borsa İstanbul'da işte bugün dolarda 7 lira 97 kuruşa doğru, 8 lira eşiğine doğru hızlı bir hareket hamle olurken Borsa İstanbul bugün %1'den fazla değer kaybıyla tekrar 120 bin puanın eski endeksle 120 bin puanın altına indi. 1197 puana geriledi ki Borsa İstanbul'da bu satışlar yarın daha da hızlanacak. Hatta ben 1100 puanın da altına doğru Amerika seçimleriyle beraber dikkate aldığımızda bir eğilim olacak. Euro'da 9 lira 44 kuruş, 9.44-30 seviyesiyle yeni bir rekor kırdı. Euro'nun o rekoru şu anda 9 lira 38 kuruştan işlem görüyor Euro Türk lirası karşısında. İsviçre frangı da 8 lira 77 kuruşa kadar çıktı. Şu anda 8 lira 74 kuruş. İngiliz sterlini 10 lira 43 kuruş, 10 lira 38 kuruştan işlem görüyor. Oradaki İngiliz sterlindeki destek, direnç noktamız da 10.43. İngiliz sterline ilgili bir hatırlatma. Evet, İngiltere Başbakanı Boris Johnson Brexit müzakerelerinden masadan çekildiğini açıkladı. Ancak panik yapmayın. İngiltere'de, Avrupa Birliği de burada bir orta yol bulacak. İdeal bir çözüm olmasa da iki tarafında belli bir bedel ödediği, taviz verdiği bir anlaşmayla yola devam edecek ve sterlinde esas ralliyi o tarihten sonra göreceğiz. Bu arada Bitcoin'in 12.920 dolara çıkması, Ethereum'un 412 dolar seviyesine geçmesi, daha önce 10.400 dolara Bitcoin için, Ethereum için 330 dolara çekildiği dönemde ifade ettiğim o destek noktasından yukarı hareketin şu anda zirvelerine geldik. Bir miktar bugünlerde dileyen satış yapabilir ama Bitcoin'in altın ve gümüşteki teşvik paketine bağımlı kalan tablodan bir kripto paralar içerisinde en çok tercih edilen bu özellikle Bitcoin'e dönük bir güvenli liman algısının çok daha kuvvetlendiğini görüyoruz. Kripto paralarla ilgili bakın Avrupa Merkez Bankası, Uluslararası Para Fonu ve ülkelerin merkez bankaları kritik açıklamalar yapıyor.
Kripto paralara bugün ne olmuş, yükseldi mi, düştü mü diye bakıyorsanız buradaki değişimi algılamaktan, anlamaktan geride kalmışsınız demektir. Bu değişimi fark edememişsiniz demektir. Kripto paralarla ilgili merkez bankaları kripto euro, kripto dolar ya da adı her neyse yeni bir döneme bu korona salgından sonra parayla temasın da en aza indirilmesinin salgını ve bu virüsü engellemek için önemli başlıklardan biri olduğunu, hükümetlerin önündeki reform başlıklarından biri olduğunu da dikkate aldığımızda kripto paralarda bu seviyelerden geriye geldiğinde, tıpkı daha önceki o geriye geldiğinde söylediğim gibi alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Peki Merkez Bankası'nın bu kararı yanlış mıdır? Yanlıştır. Merkez Bankası hem ben yanılmak isterdim, keşke yanılsaydım ama Merkez Bankası o kadar eli kolu bağlı hareket ediyor ki pazartesi günü o değerlendirmeyi yaparken 8 lira geçilmediyse, hani böyle suni duvarlar oluyor ya Merkez Bankası'nın, işte 7 lira 80 kuruştu. O duvar yıkıldı. 8 lira geçilmediğine göre bu ay derin bir nefes alabiliriz diye düşündü Murat Uysal ve ekibi. Oysa yanıldılar. Tıpkı daha önce Temmuz-Ağustos aylarında faizi %8,25'te tutarak ve yan yollardan başka hamlelerle gecelik borçlan, geç likidite penceresi ve açık repo ihaleleriyle hamleler yapsalar da o yan yolların etkili olmadığını doların bugün geldiği seviyeden ve gideceği seviyeden görürüz. Bakın politika faizi 10.25'te kaldı değil mi? Gecelik borç verme faizi yine 11.75. Fakat geç likidite penceresinden fonlama faizini %13.25'ten 14.75'e çıkardı bugün Murat Uysal, Sayın Murat Uysal. Tabelada %10,25, kasada %14,75. Sorsanız faizi arttırmadık. Faiz nasıl artmadı? Yani bu tablo geç likidite penceresini kullandıracaksınız. Haftalık repo ihalelerini yine bir anlamda kenarda tutacaksınız. Çok sık kullanmayacaksınız o mekanizmayı. Yine yan yollardan, arka kapılardan merkez bankacılığının aslında bu kadar zayıf, bu kadar cılız olduğu bir başka dönem olmamıştı. Bugün Murat Uysal bu anlamda önümüzdeki dönemde Amerika'da 3 Kasım'da yapılacak başkanlık seçiminden çıkacak sonucun Türkiye'ye dönük etkilerini birazdan yarın akşamki bölümde de bu hem Amerika seçimlerini hem IMF'ten gelen uyarıları altın ve gümüşü de için alarak değerlendireceğim. Ancak yeri gelmişken söyleyeyim, Amerika'da artık Sinop'ta Rus hava savunma sistemi S-400'ün aktif hale getirildiği o görüntülerden sonra, S-400'lerin aktif hale getirilmesinden sonra hem Cumhuriyetçilerin hem de Demokratların Senato'da ve Kongre'de Türkiye aleyhine konuşmalar yaptığı ve bu anlamda tweetler attığı ve müeyyidi için Başkan Trump'ı sıkıştırdıklarına dair haberler geliyor. Biden kazansa da Trump kazansa da, ki Biden şu anda çok açık ara önde, Türkiye'nin önünde müeyyide ihtimali giderek artıyor. Peki biz Merkez Bankası bu kararı verdiğinde diğer tablo grafiklerle bunun ne kadar yanlış olduğunu anlatalım. Bakın, reel efektif döviz kuru Türkiye'nin, Türk lirasının ihracat yaptığımız belli ülkelerin para birimlerinin de içinde olduğu, yani euronun, sterlinin, rublenin olduğu o sepetteki değerini gösteren bu grafiğe dikkat edin lütfen. 2018 yılı Eylül ayında, 2018 yılı Eylül ayında o ilk kırmızı bölgeye dikkat edin. 62-63 seviyesine, 63 seviyesinin altına inmişti reel efektif döviz kuru. 100'ün üzerine olduğunda, yani yukarı doğru çıktığında 100 ve üzerinde TL'nin değer kazandığını, aşağıya doğru TL'nin değer kaybettiğini gösteren bir grafik bu. Şu anda Eylül sonu itibariyle, Ekim ayı itibariyle şu an reel efektif döviz kuru o günkü 2018 yılı Eylül ayındaki seviyenin de gerisinde indi. 2018 yılı Eylül-Ekim ayında biz faizleri %22,5'a %24'e çıkarmamış mıydı o dönem Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya? Hatta o kararda imzası olan, başkan yardımcısı olarak imzası olan Murat Uysal döneminde. Peki tablo bu kadar ortadayken biz nasıl, yani bu grafik diyor ki Türk lirası tarihinin en düşük seviyelerinde, 2018'in de gerisine düşmüşüz. O zaman niye biz faizi %10,25'te tutuyoruz? Yanlış bir. Devam ediyoruz. Yani dolarizasyon devam ediyor. Yurt içi yerleşiklerin yabancı para mevduatları, bakın gerçek ve tüzel kişiler 219 milyar dolar. Göreceksiniz bu önümüzdeki ay Ekim, Kasım rakamları, Ekim, Kasım ve diğer aylarda 220 milyar doların üstüne çıktığını göreceğiz. Peki yabancılar ne yapıyor? Yabancı sermaye ne yapıyor? Çıkışlar devam ediyor. Aynı zamanda Merkez Bankası'nın açıkladığı verilerde kendi bakın yurt dışındaki yerleşiklerin Türkiye'deki portföy yatırımları, haftalık devlet iç borçlanma senetleri ve hisse senetleri, turuncu grafik, turuncu çizgi, DİBS'teki tablo. Bakın 2020 yılının başında hisse senetleri en azından özellikle yılın sonuna doğru artıya geçmiş, doğrudan net alım yapmaya başlamışlar. Ama hem DİBS'te hem de hisse senetlerinde yılın ilk 9 ayında, hem Ekim'in de şu ilk 2 haftasında 13-14 milyar dolarlık, bakın 8 milyar dolardan fazla hisse senedi, 5 milyar dolardan fazla, 6 milyar dolara yakın hisse senedi satmışlar. Sermaye girmiyor. Dolarizasyon yerliler de buldukça ister kaydı ister nakdi döviz İster bankalarda döviz hesapları, ister yastık altındaki fiziki dolar, eurolar, altınlar. Dolayısıyla bu tablo ve reel efektif kur endeksi enflasyonumuzu %11,75'te tutuyor TÜİK. Ama ona rağmen bunun, bakın tüketici fiyatları endeksindeki grafiğe bakın, daha önce de söyledim. Yani Nisan ayından beri bu tablonun böyle enflasyonun adeta demir atması, %11 civarında demir atması ilginç değil mi? Peki siz gerçekten çarşıda, pazarda, markette böyle mi görüyorsunuz? Peynire, zeytinyağına, ayçiçek yağına, ekmeğe, diğer ürünlere, tuvalet kağıdına pek çok A'dan Z'ye, iğneden ipliğe zam gelmiyor mu? Şimdi TÜFE böyle gidiyor. Diğer kalemlerde, net rezervlerde erime devam ediyor. Bu şartlarda biz dedik ki enflasyonumuz, TÜİK'in enflasyonunu bile esas alsak şu an eksi faiz veriyoruz biz. Yani Merkez Bankası'nın politika faizine göre haftalık repo işlemlerinde biz eksi 3'e yakın şey veriyoruz. 2,5 şey eksi faiz veriyoruz. %2,5. Bunu kim kabul eder? 275 baz puan ekside olmayı kim kabul eder? 250 baz puan. Dolayısıyla Merkez Bankası maalesef burada yaptığı bugünkü kararıyla beni şaşırtmadı ama gerçekten şaşırtmasını dilerdim, beklerdim. Çünkü Türk lirasının bu kadar sahipsiz bırakılması, Türk lirasının o bir haftalık yaklaşık 3-4 günlük reklam arası bitti. Şimdi gerçeklerle yüzleşeceğiz ve her geçen gün bunun etkilerini, Türk lirası varlıklardan kaçışın etkilerini, döviz açığımız, bütçe açığımız gelecek yıl 245 milyar TL bütçe açığı tahmininde bulunduğu hükümet 2021 yılı bütçe kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'na geldi. Şimdiden 245 milyarsa bu senede 200 milyarı 239 milyar TL diyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. 139 milyar TL faiz bütçe açığı bekleniyordu. Bu sene 239 milyar TL ise 2021'de nasıl 240 milyar TL olacak? 45 milyar TL olacak. Siz onun üzerine 50-100 daha ekleyin. Böylece bütçe açıklarımızla rekor kırmaya, açıkları hazinenin piyasadan işte Ülker gitti %7 ile borçlandı. 5 yıllık tahvil ihraç etti. Yurt dışından borç aldı. İçeriden borç alamıyorlar. Bankalar artık bankalar için de zor bir dönem. Bakın onlar da faiz artacak şeyini oynadılar. Bakın Merkez Bankası şu an onları da yanılttı. Şu an ne yapacaklarını bilmiyorlar. Faizi arttırsalar bir türlü. Çünkü hükümetten, baskıdan bunalan Merkez Bankası havlatınca onların önünde kol kanat geren bir Merkez Bankası yoksa bankalar ne yapacak? Dolayısıyla bugünden itibaren maalesef kabus devam ediyor.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi yayımlandı resmi gazetede. Devlete yabancı şirketlere el koyma yetkisi veren bir madde var. 4. maddenin E bendinde çok ilginç bir yetki. Bu önümüzdeki günlerde nasıl kullanılır bilmiyorum ama Türkiye'den yabancı sermayesini hızlandıracak, düşünen varsa istisnai olarak nadiren onları da caydıracak olan bir madde. Dolar için dediğim gibi ilk hedef 8 lira 1 kuruş eşiğini geçmek. Euro artık Euro dolar paritesi bu dolardaki teşvik paketi sebebiyle gevşemenin etkisiyle 1.17'nin üzerinde tutunmaya çalışıyor ama Euro'nun ve doların, özellikle doların seçimden sonra 3 Kasım'dan sonra yükseleceği, emtiaların bu anlamda coşacağı bir dönemde içeride gram 24 ayar altının gramı ve gümüşün gramında da yeni rekorlar görebiliriz. Ben gelinen nokta itibariyle Merkez Bankası'nın piyasanın kontrolünü tamamen özellikle fiyat istikrarı, kur istikrarı konusunda havlu attığını, kontrolü tamamen kaybettiğini söylemeliyim ve önümüzdeki günlerde zor bir döneme giriliyor. Bu zor dönemde herkes hesabını Türk lirasında durmanın risklerini hesap ederek yola devam etmeli. Programın sonunda verdiğiniz destek için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın lütfen. Bana katıl butonu üzerinden ve Patreon'dan desteklerinizi doğrudan ulaştırabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.